Strike of Ee, arkadaşlar ee, ilk YouTube canlı yayınıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, ben videosunu yapacağım zaten. Başka zaman yani artık canlı yayın yapmayacağım. Videolardan daha çok canlı yayın gelir diye düşünüyorum. İzleyici var mı? İzleyici hala yok. Ee, şimdi ilk ne yapsak, ne yapsak? Biz bir oyuna girelim. Ya canlı yayın olduğu için biraz kas kastı ya. Tamam. Kanca savaşları güzeldir. Kanca savaşları her zaman hoşuma gitti. Her zaman hoşuma gitti. Şöyle izleyici. Şu an izleyici yok. Belki Minecraft canlı yayınları yap, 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 yapabilirim. Şu an konuşmama hiç gerek yok. Şu an konuşmama hiç gerek yok bence. Hı. Evet arkadaşlar. Ee,